Ben böyle işlere gelemem. Eğer böyle bir şey varsa ki belli var. Selim'in ailesi gelip istesin Feride'yi. Resmete binsin iş.
Feride'ye evlenme teklif ettim. O da kabul etti. Biz evleniyoruz.
Tamam mı?
Tamam tamam. Etrafta bir iz bırakmadın değil mi?
Ev zaten benim. Önemli olan senin iz bırakmaman. Hmm. Cüneyt bu eve gelip gittiğini bilmiyor.
Bilmeyecekti.
Her şey tamam. Bir şey dışında. Bir de hırsızın bana saldırması lazım.
Memnuniyetle.
Tamam. Hayır. Hiç kimsenin gelmesini istemiyorum. Geliş saatimi size bildiririm. Görüşürüz. Sen ne yapıyorsun burada?
Hiç, ben...
Gel. Beni görmeye mi geldin? Bugün benden haber bekle. Seni arayacağım, buluşacağız.
Tamam ama...
Aması maması yok Feride. Sana araba göndereceğim. Onunla gelirsin.
Olur. Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Yok. Sen ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Cüneyt uyandı mı?
Bilmem, yok, uyanmadı galiba.
İyi, geç kalmayalım. Çekil, onunla gideceğim şirkete. Ha Zühre bir çekilsene!
Ha- hayırdır? Günaydın.
Günaydın. Bugün seninle geliyorum şirkete.
Kahvaltı yaparız, çıkarız.
Tamam. Geç kalmayalım yalnız.
Abla.
Hmm.
Ha, sen uyuyor muydun? E, tamam o zaman e, ben sonra şey yaparım. E, uyu sen uyu.
Kadar ne var?
Yok bir şey. Abla ya. Kemal sana yeni bir iş bulmuş ya. Ben çok sevindim. Yani fabrikada onca saat çalışman hiç içime sinmiyordu. Bir de tabii benim yüzümden. Ben birazdan dershaneye gideceğim de. Hayırlı olsun diyecektim sana.
Dershaneye mi gideceksin? Saat kaç oldu ki? Ben çok geç kaldım. Uf, daha duşa gireceğim ben.
Abla Kemal arıyor.
Kaldım ya. Ver ver. <clears throat>
Alo. Bahar?
Pardon şey. Alo.
Bahar.
Kemal. Şey oldu da.
Bahar ne oldu?
Ya telefon düştü işte. Bir şey olmadı.
İyi misin şimdi?
İyiyim iyiyim. Merak etme, ben hemen hazırlanırım zaten.
Sakin ol. Telaş yapma.
Yok yok. Telaşlı değilim de. Uf, Kemal. Uyuyakalmışım ben ya.
Sorun değil.
Yok yok yani ben daha önce böyle bir şey hiç yapmadım gerçekten. Kusura bakma. Ya nasıl oldu anlamadım. Ama merak etme, hemen hazırlanırım ben.
E Bahar rahat ol. Acele etme. Ben de çıkmadım daha evden. Öğleden sonra gelir alırım seni, gideriz yayın evine, ne olacak?
Yok yok daha ilk günden olmaz öyle şey. Ben hemen hazırlanıp çıkacağım şimdi.
Bahar, olmaz bir şey. Öğleden sonra gelir alırım ben seni.
Özür dilerim. Hemen hazırlanıp çıkacağım. Görüşürüz, öptüm.
Öptün mü? Olur.
Ben öptüm mü dedim ya?
Yıldız? Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç. Çıkıyor musun?
Çıkacağım. Kendini acı çektirmek hoşuna gidiyor değil mi?
Sen almıştın o patikleri. Ben ilk hamile kaldığımda. Ama olmadı. Sonra bir daha hiçbir şey almadın. Yani içinden gelmiştir ama alamadın.
Yıldız, bunları daha dün konuşmadık mı? Biz zaten bir aileyiz. Çocuğa gerek yok demedik mi? Tamam, çocuğumuz olursa ne güzel. Olmasa da problem değil.
Ferman, gözlerimin içine bak. Çocuğumuz olmasa da olur de. Umurumda bile değildi.
Bence senin umurunda. Sen bizi çocuk olmadan bir aile gibi göremiyorsun. Yeter artık, üstüme gelme. Sıkıldım.
Anne!
Kader, sen çıkmadın mı daha?
Yok anne, ben seni bekledim. Şey anne, dershaneden yine para istediler.
Öyle mi? Ne kadar?
elli lira. Ama önümüzdeki iki sınav ve yeni verecekleri testler içinmiş.
Tamam. Ben bugün Yıldız Hanım'dan alırım. Yarın versen.
Anne yarın olmaz.
O zaman sen Yıldız Hanımlara geçerken bir uğrayıver. Ben bir telefon edeyim.
Olur. Tamam o zaman haberleşiriz. Artık öyle hallederiz.
Tamam. Ablan çıktı mı?
Yok, içeride. En son Kemal ile konuşuyordu.
Kader, nasıl laf o şimdi?
Üf, tamam anne, hadi görüşürüz.
Deli kız.
Ablacığım ben kaçar.
Hadi iyi dersler.
Geç mi kaldın kızım sen?
Anne sorma, uyuyakalmışım. Kemal gelecek, onu bekliyorum.
Niye gelecek Kemal?
E, anne bana bu işi ayarladı ya. Yayın evinin sahibiyle tanıştıracak işte. Üf, telefonum da odamda kalmış.
Oğlum.
Buyur Zühre Sultan.
Handan'la konuştun mu dün?
Ne konuşacağız?
E kızın kalbini kırmışsın. Evlenemeyebiliriz ne demek Mehmet Kemal?
İnanmıyorum ya. Ne yapmaya çalışıyor bu kız? Şimdi herkes her şeyi anlatmaya başladı.
Ben herkes miyim? Ben senin annenim Mehmet Kemal. Üzme kızı. Bak, sen bu kıza bir söz verdin. Şimdi neden sözünden dönecekmiş gibi konuşuyorsun?
Anne, bu Handan'la benim aramda olan bir şey.
Oğlum, senin anan baban varsa o kızın da bir anası babası var. Ve onlara karşı sorumluluğu. Biz de sorumluyuz Mehmet Kemal.
Anneciğim, bak kalbini kırmak istemiyorum. Ama ben bunu Handan'a söylediysem bir sebebi var. Onun hırçınlığından, beni yönlendirmeye çalışmasından bıktım.
Ah Mehmet Kemal.
Yaptıkları yüzünden babam iki gün önce hayatıma karışmaya başladı. E şimdi de sen. Yeter. Bir de dönüp Handan'ın yaptıklarına bakın lütfen. Tamam. Şimdi izin verirsen hazırlanacağım anne.
Güzel olmuş. Hazırsan ben çıkıyorum.
Hazırım.
Ha, silahını almayı unutma. Bir de şunu da çantana koy. Belki lazım olur.
Allah işinizi rast getirsin Osman Bey.
Feride ile Selim meselesini konuş bugün.
Tamam tamam. Hallederiz.
Efendim?
Cüneyt, Cüneyt çabuk gel.
Ne oldu Eylül?
Saldırıya uğradım, evde biri vardı, çabuk.
Ne? Hemen geliyorum.
Ne olmuş?
Eylül'ün evine biri girmiş.
Aa!
Ben de geliyorum.
Allah Allah. Allah'ım sen koru yarabbim. Allah Allah. Ortalık ne kadar kötü. Handan?
Bahar! Gel bir şeyler atıştır kızım.
Ya anne aslında aç değilim ama.
Olsun olsun, otur bir şeyler ye, acıkma orada. Kemal gerçekten çok iyi bir çocuk Allah için. Bize de çok yardım etti. Ne durumlardan kurtardı. Bu zamanda akrabalar birbirine böyle iyilik etmiyor. Şaşırıyorum gerçekten.
Anne, ya ne demek istediğini anlıyorum. Yani başka sebepten dolayı yardım ettiğini düşünüyorsun. Ya da ima ediyorsun. Ne düşünüyorsan açık açık konuş benimle.
E, olmayası bir şey değil ki kızım. Bu oğlan sana gönlünü kaptırmış olmasın?
Aman anne, ya hayret bir şeysin. Yok daha neler artık. Kapı çaldı. Ben kapıya bakayım en iyisi.
Oğlanı bilmem de sen bu çocuğa sevdalısın be kızım.
Aa Berat, hoş geldin.
Hoş bulduk Bahar.
Girsene içeri.
Yok girmeyeyim. Ben özür dilemeye geldim.
Ne özrü?
Ya dün bir mangal keyfi yapalım dedik. Benim yüzümden gidemedik ya, içime dert oldu.
Şey, aslında biz gittik.
E, gittiniz mi?
Anne ben çıkıyorum.
Kemal.
Ee, ben bir Nazire'ye bakayım, bir mutfağa gideyim.
Kemal ben çok...
Şimdi de annemi mi şişiriyorsun?
Ne?
Babam bitti tabii, sıra anneme geldi değil mi? Yine anlatmışsın her şeyi.
Kemal çünkü artık beni dinlemiyorsun. Ne yapsam ne söylesem kızıyorsun.
Handan yapma.
Ben de ne yapacağımı şaşırdım ki. Tamam, yanlışlarım olabilir. Ama inan kötü niyetimden değil.
Ya ben senin niyetini mi sorguluyorum? Davranışların, birkaç gündür yaptıkların...
Üzerime geliyorsun, zorluyorsun beni.
Kemal, sana anlattım. Ben senin için...
Ne benim için Handan? İki gün önce konuştuk seninle. Yine yapmışsın aynı şeyleri.
Ya, kavga etmeyelim yine. Bu çok saçma değil mi? Lütfen aşkım. Hadi. Sen benim hatalarımı unut. Ben de dün sinirle ettiğin o kırıcı sözleri. Ne yapıyorsun Kemal? Kaçıyor musun benden artık?
Handan.
Niye kaçıyorsun benden Kemal? Senin derdin ne? Neden yapıyorsun bunu bana? Neden?
Handan sakin ol.
Olamam. Kırıyorsun. Çok kırıyorsun beni. Yapma bana bunu, tamam mı? Yapma. Benim senden başka kimsem yok ki.
Ne oluyor burada?
Hayatımda senden başka kimsem yok. Ben her şeyimi sana verdim. Hayatta her şeyi senin için yaptım.
Handan?
Handan? Handan iyi misin?
Eylül?
Ya bu ne hal? İyi misin sen?
Ben, ben çok korktum. Ne yapacağımı bilemedim.
Tamam. Sakin ol. Ne oldu anlat.
Ben hazırlanıyordum. Sonra ses duydum. Salona geldim. O pislik buradaydı. Yüzünde kar maskesi vardı.
Bir şey yaptı mı sana?
Saldırdı. Ama bir şey yapamadı. Silahımı görünce kaçtı.
Polisi aradın mı?
Hayır. İlk sizi. <laughs> Çok korktum.
Ben polisi arayayım.
Evde alarm sistemi var mı?
Yok.
Sen yalnız yaşayan bir kadınsın. İlk önce o işi halletmek gerek.
Tamam. Polisler geliyor.
Ben çok özür dilerim sizi de.
Saçmalama.
Ben şirkete geçeyim. Sen Eylül Hanım'ın yanında kal. Bugün gelmeyin.
Tamam. Eylül'ü ben bize götürebilirim.
Doğru, burada kalmasın. Geçmiş olsun. Ha, ben araba gönderirim.
Tamam baba. Birazdan polisler gelir. İyi misin?
Elleri sanki hala üzerimde. Cüneyt.
Hoş geldin Berat oğlum, nasılsın?
Hoş bulduk Sevgi teyze, sağ olasın. İşe mi?
İşe. Ama sen hiç rahatsız olma.
Ben de birazdan kalkacağım zaten.
İçin canım çayınızı rahat rahat. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Kolay gelsin anneciğim. Kendini fazla yorma, tamam mı?
Olur kuzum.
Ee, nasıl geçti mangal keyfi?
Hiç. Nasıl geçsin işte. Berat, keşke sen de olsaydın. Ya biz o gün çok hazırlık yapınca işte boşa gitmesin diye gidelim dedik.
İyi yapmışsınız tabii, iyi yapmışsınız.
İyi misin? Ay yandın sen. Dur ben sana bez su falan getireyim, dur.
Hadi kuzum. Tamam tamam, yavaş yavaş.
Tamam yeter.
Abla ben bir ayran çırpayım ha.
Ben kalkayım biraz.
Dur kızım, hemen ayaklanma.
Hiç olmazsa bir oturayım.
İyi misin?
Umrunda mı Kemal? Gerçekten umrunda mı?
Mehmet Kemal. Yukarıdan benim tansiyon aletimi al da gel hadi oğlum. Hadi.
Gerek yok Zühre teyze. İyiyim ben.
Olur mu kızım? Bir tansiyonunu ölçelim. Düştü mü çıktı mı bir öğrenelim. Hay Allah.
Kemal'in telefonu.
Alo?
Alo? Handan yenge, benim Berat. Ee, Kemal'le görüşecektim ben ama.
Müsait değil şu anda.
Ha tamam. Ee, ben sonra şey yapayım o zaman.
Aha.
Kimdi?
Berat.
Müsaitim aslında. Öyle değil mi? Neyse. Sen iyisen ben Berat'a gidiyorum. Görüşürüz.
Oğlum!
Aferin Berat. Sen neler düşünüyorsun? Adam orada sevgilisiyle beraber. Yok artık daha fazla saçmalamayacaksın. Yeter.
Berat? Ne yapıyorsun? Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Ben <laughs> hiç öyle.